Samsun Atakum Yenimahalle'de Ali Gaffar Okan Caddesi'ne cephe 3+1, bir balkondan full deniz manzaralı, çok geniş, lüks bir dairedeyiz. İskana alınmış, binada oturum başlamış durumda. Evet, çok güzel bir balkonumuz var burada. Bugün hava biraz kapalı olmakla beraber buğulu olan yer deniz manzarası. Önü kapanmaz bir deniz manzarası var. Giyinme odalı ve ebeveyn banyolu.